İğnedelenlerle merhaba diyoruz. Bugün iğnedelenleri toplayacağız. İğnedelenler size gösteremediğimiz otlardan bir tanesiydi. Şu an görünce arkadaşlar iğnedelen tarlasına geldik. Hemen sizlere video çekmeye karar verdik. Şimdi iğnedelenimizi alacağız. Bakın şöyle iğnedelenimizi bir göstereyim sizlere. Bakın. Şurada da var. Şöyle. Çok faydalı arkadaşlar. Çok şifalı. O yüzden takipte kalın. Hemen şöyle alalım. Ve genişçe annem temizledikten sonra göstereyim sizlere. Bakın. Şu şekilde yayılarak böyle yapraklarını bu,
Havuca çok benziyor arkadaşlar. Yalnız bu aşağı yayılıyor, havuç yukarı doğru büyüyor.
evet.
Sanki havucun kardeşi gibi. Evet, bunları da alalım.
Ve çağla tadında arkadaşlar.
Badem çağlası tadında. Şimdi diğerlerini de alalım.
Badem çağlası bulamıyorsanız bu aylarda bu otu tüketebilirsiniz. Hem tat olarak badem çağlasına benziyor hem de çok şifalı. Şöyle küçükleri de çıkıyor. Şurada da yine büyükleri var. Bakın ne kadar güzel. Gölgede ve sulak yerde büyüdüğü için bu kadar gelişmiş ve taze. Bakın.
Hemen başka yere geçelim.
Hemen ilerleyelim şöyle.
Bunları da alalım.
Bunları da buraya koyalım. Bakın bir tane daha bulduk büyük.
Devasa iğne dedenimiz.
Şu an kameraya bile girerken çok zorlanıyor. Ben biraz bir adım geri gideyim ve size göstereyim.
Gösterebiliriz yani.
Taze arkadaşlar, çok taze hem de.
Evet.
Büyük oldu.
Burada bir gizli el var. Görebiliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Hemen yanından iğnedelenimizi alalım.
Hemen alalım.
Evet. Bakın. Şöyle. Güzelliğine bak.
Bugün de arkadaşlar sizlere iğnedelen otlarımızla hoşça kal deme fırsatı bulduk. Kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarınızda paylaşımda bulunursanız diğer arkadaşlarınızın bizi keşfetmesine destek olursunuz. Tamamen izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.